Sevgiyle çok yakınlar sanki.
Sanki. Sanki.
Neyse ben spora geçiyorum.
Tamam hadi sen spora, ben de işime.
Bak aslında başının etini yemek istemiyorum ama... Ya seni böyle gördükçe elimde değil. Hem sen böyle olunca benim de enerjim düşüyor. Gerçekten artık ne olduğunu merak ediyorum Cihan.
Ben sana ne dedim? Bu öyle anlatabileceğim bir konu değil ki. Tamam farkındayım, oradan çok can sıkıcı görünüyorum ama... Bu bir dönem. Geçecek. Geçecek, geçmeli.
Bak, fazla meraklı gözükmek istemiyorum ama biliyorsun. Yani bazen seni niye bu kadar fazla didiklediğimi biliyorsun. Seni böyle gördükçe içim rahat etmiyor. Ya ister istemez. Ya elimde olmadan benim yüzümden böyle olduğunu düşünüyorum. Aslında ben senden uzak durmaya çalışıyorum ama...
Durma. Benden uzak durma. Şu son zamanda benim yüzümü güldüren tek insan sensin sanırım. Bana iyi gelen tek insan sensin. Ben seviyorum. Yani etrafımda olmanı, yanımda olmanı gerçekten çok seviyorum.
Selam.
Abla, <laughs> hoş geldin.
Hoş bulduk. Uzun zamandır endorfin salgılamıyorum dedim, geldim.
Çok iyi yaptın.
Aa, size iyi sporlar.
Aa, olur mu öyle şey? Ben bu makinelerle boğuşmayı hiç sevmem ki. Biraz yoga hiç fena olmaz. Hadi bakalım, özel ders vakti.
Siz yoga yapıyordunuz zaten değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman ısınmaya başlayalım.
Hayret. Ben bu ısınma turlarını atlattığımızı düşünüyordum.
Gevşiyoruz.
Merak ediyorum. Acaba sen ne zaman hazır olacaksın?
Ben hazırım zaten, ısınıyorum.
Sana hazır olduğunda bana gel demiştim.
Gülfem Hanım,
Duymadın mı onu? Mutsuzluk değil, mutluluk sebebisin.
bizi mi dinlediniz?
Kör müsün Sevgi? Cihan'ı mutlu edebilirsin. Bu hayatta ilk kez ona gerçek bir mutluluk yaşatabilirsin.
Bu gülümsemeden başka yorum yok mu?
Ne değişti Gülru? Gerçekten merak ediyorum, ne değişti?
Dün siz bana git içinden geleni yap demiştiniz ya. Ben yaptım. Yani tam da istediğim gibi olmadı aslında. Hatta başta çok kötü olduğunu düşündüm ama sonra fark ettim ki bu benim içime çok iyi gelmiş. Ve of, biliyorum şey, ben bilmece gibi konuştum biraz. Yani <laughs> tahmin ettiğiniz gibi biraz özel bir mesele. Böyle anlatınca siz de hiçbir şey anlamamış oldunuz ama
Ne yaptın içini bilmiyorum. Ama kalemine çok iyi geldiği kesin. Yapmaya devam et.
o biraz zor. Ben başka bir şey soracaktım size. Bugün benim kardeşimin doğum günü. Biraz erken çıkabilir miyim?
Masama bu koyduklarından sonra erken paydosu hak ettin. Hadi bakalım. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Evet.
Selin Yıldırım geldi efendim. Staj için görüşecekmişsiniz.
Ha, bizim Serdar'ın kızı Selin.
Evet efendim.
Tamam, gönder, bekliyorum.
Tibet abi.
Gel bakalım, gel. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir. Geç bakalım.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben de sana geliyordum. Nereye gidiyorsun?
Bana mı geliyordun? Ömer iyi misin sen?
Yani çiçeğe bir hediye bulabilirsem, bunu başarabilirsem daha iyi olacağım. Ablasının yardımına ihtiyacım var.
Şaka mı bu?
Yo. Taner'in vizesi vardı, ondan yardım alacaktım ama o gelemedi. Senden başka kimden yardım alabilirim ki Gülru? Ha, Mesude vardı tabii ama onunla da olanları biliyorsun.
Ömer sen bir şey mi içtin?
Ya arabayı kötü park ettim, hadi. Hadi gidelim Gülru.
Ya senin kafan mı iyi? Bu ne rahatlık?
Ya akşam aile yemeğinde birlikte olmayacak mıyız? Madem aile bağlarını kuvvetlendirmeye çalışıyoruz, normalleşmeye başlıyoruz. Şimdiden başlayalım dedim ben. Ne var ki bunda?
Saçmalama.
Bence korkuyorsun.
Ne?
Ya benimle vakit geçirmeye korkuyorsun.
Ne münasebet canım?
E ispatla o zaman.
Ay lisede miyiz Ömer?
Olmayı isterdim.
Ay.
E korkmuyorsan gel o zaman hadi.
Yürü.
Ömrümün geri kalanında hayatı seninle paylaşmak istiyorum Gülru Çelik. Benimle evlenir misin Gülru?
Demek bizim prenses iş hayatına atılmaya karar verdi. Tibet abisinden staj istiyor.
Sen varken kendimi başkasına kaptıracak değildim. Hem daha bebeklerimle oynarken aklıma Vega'yı koymuştum biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Ama sen nereye düştüğünün farkında mısın? Bak, babanın yeri bende ayrıdır. Yani ben senin altı bezli günlerini hatırlıyorum.
Ya Tibet abi?
Birinci kural. Burada Tibet abi yok. Tibet Bey var.
Peki, ikinci kurala geçsek biz direkt Tibet Bey.
İkinci kural, burada prenseslere yer yok. Çalışkan, disiplinli ve verimli olacaksın. Gerektiğinde sabahlayacaksın, mağazadan mağazaya koşturacaksın. Hatta tezgahtarlık bile yapacaksın.
İstersen kahveni de koyayım.
İsterseniz.
Anladım. Birinci kurala geri döndük.
Bak ben gayet ciddiyim Selin.